inanıyorum.
Şimdi güçlü bir dernek hem sanayiciye gidebilir, hem bunun bir paydaşı da bakanlık ya da hükümet diyeyim ben bu duruma. Hükümetin de bir Tarım Bakanlığı var, bir de Hazine Bakanlığı söz konusu. Sizin gerek ulusal üyelikle bütün halka, üreticiye ulaşmanız, kamuoyundaki bilgilendirme çabanız, gücünüz daha doğrusu, sesinizin çok çıkıyor olması ve samimi çıkıyor olması, gerek Cumhurbaşkanlığı sisteminde, gerekse sanayi sisteminde daha rahat bir kabul görür havası hissediyor musun?
Tabii ki. Yani bu en büyük amaçlarımızdan biri zaten. Çünkü e, evet sorunu sorunu ortaya koymak da üslup gerektirir. TÜSEDAD olarak biz buna her zaman dikkat ettik. Bundan sonra da dikkat edeceğiz. Kimseyi kırmadan, üzmeden, suçlamadan e, bunları ortaya koyacağız. Çünkü bir sorun varsa çözümü de belli bir merci ise onunla görüşmek lazım. Sonuçta çözümü ortaya koy, bağır çağırla TÜSEDAD bunu yapmayacak. Yapmadı hiçbir zamanda. Bundan sonra da yapmayacak. Dolayısıyla e, bizim sektörümüzde hem devlet tarafında, hükümet tarafında, hem S T K'lar tarafında, bakanlıklar tarafında, tüm bakanlıklar, bizim sadece e, Tarım Bakanlığı'yla değil, Hazine Bakanlığı'yla, Sanayi Bakanlığı'yla, Ticaret Bakanlığı'yla artık çok e,
Yapay zekanın insan zekasıyla aynı seviyeye gelmesi, hatta bizi geçmesi mümkün mü? Cevabı
iç içe olacağız. Zaten öyleydik şimdiye kadar, hem de en üst seviyede sevgili e, Sencer Başkanım'la birlikte bunu çok e, dikkatli ve çok güzel yaptık. E, aynı çizgide de devam edeceğiz. E, birlikte çözeceğiz her şeyi.
Siz tam dediğiniz gibi Sayın İbrahim Yumaklı ve diğer ekabirle beraber çok temasta bulundunuz. Bu soruyu hem bireysel soruyorum doğru için hem de TÜSEDAD için soruyorum. Yaptığınız gerek sanayi temas, sanayici tarafındaki temasları da gerek Ankara'daki temaslarla bir sonuç alınabileceğini, bir duyarlılık hissettiniz mi? Bugün eski enerjiniz, Sencer Bey'le olan enerjinizin devamında bak şu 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 yapılabilirse biz sahiden sütte ve ette ve hayvancılığa bir katkı yaptırabiliriz diye bir moral motivasyonunuz nasıl?
E, şu anda Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri aslında verimsizlik. Yani e, biz hala on beş litre, on altı litre süt alarak bu işten para kazanmaya çalışıyoruz. Hala iki yüz iki yüz elli kilo karkas et alarak para kazanmaya çalışıyoruz. Bu yanlış. Bunu düzeltmemiz lazım bir kere. Yani temelden düzeltmemiz lazım. Şimdi bizim sütümüz şu anda on beş lira, on yedi lira e, Ulusal Süt Konseyi verdi ama Türkiye ortalamasında herhalde şu anda on üç on dört lira. E, Ya satılıyor. E, bundan bitmiyor ki. Yani biz sütümüz şu anda otuz liraya satsak, otuz lira olsa e, tüketici içemedikten sonra, kullanamadıktan sonra, dolayısıyla bizim verimliliğimizi arttırmamız lazım. E, kalitemizi arttırmamız lazım. Maalesef kaliteli bir sütümüz yok. Yani Türkiye genelinde söylüyorum. Kalitemizi arttırmamız lazım ve verimliliği arttırmamız lazım. İşletmelerin de verimliliğini arttırmak lazım. Geçen bir e, televizyon programında da söyledim. Yani burada e, yeni yeni sektöre üreticiler sokmaya çalışmaktansa mevcut, tecrübeli, geçmişten anadan babadan hayvancılık yapmış aile işletmelerini büyütmeye çalışmamız lazım. Onların verimliliğini arttırmamız lazım. Onların süt kalitesini, onların hayvan e, sağlığı ve hayvan refahlarını yükseltici şeyler yapmamız lazım. Şimdi Avrupa'da söz ediliyor elli yüz sağmallık işletmeler. Orada hep aile işletmeleri. Aile işletmeleri denince aile bireyleri orada çalışıyor olması lazım. Bizim mevcut aile işletmelerimizi de minimum yüz başa çıkartabilecek politikalar geliştirmemiz lazım. Yoksa altta kalanın canı çıksın, öyle bir şey e, mümkün değil. Hem sosyal hem ekonomik açıdan. Çünkü hayvancılık, daha doğrusu tarım, Türkiye'de hem ekonomik bir sorun, ekonomik sorunun başında esas sosyal bir sorun.
Artı güvenlik sorunu bana göre.
Tabii ki, tabii ki güvenlik sorunu. Doğu'da mesela bunu yaşadık biz. Doğu'da herkes hayvancılıkla uğraşırdı. E, hayvancılık para kazandırmamaya başlayınca insanlar neyle geçinecek? Şehre inmeye başladılar. O E C D rakamlarına göre mesela bir vatandaşın kırsaldan şehire indiğinde devletin o kişiye devlet olarak altyapı yatırımları, barınma, her bir sağlık, her şey yılda iki yüz elli bin dolar Türkiye'nin harcaması gerekiyor. E bu dört kişilik bir aile geldiğinde devlet bir milyon lira, bir milyon dolar harcayacak ki o kişiye dağdaki refahını çiftli, şeyde de, e, şehirlerde de verebilsin.
Ama dağda kalsa belki iki yüz lira.
Onun için tabii ki kırsal, kırsaldaki kesimimiz e, sadece tabii ekonomik değil, sosyal açıdan da kırsalı güçlendirmek lazım. E, kırsalı daha sosyal hale getirmek lazım. Oraları yapmadan hem e, aile işletmeleri de, aile işletmelerinin çocukları da kırsalda kalmıyor. Onlar da istiyor bir kafede otursun. Onlar da istiyor e, arkadaşlarıyla olabileceği bir sineması olsun falan. Ya bu, bu tür şeyler de var. Ama hayvancılığı geliştirmek için endüstriyel büyük işletmeler büyütsün, büyütsün. Ya büyüttük işte. iki bin ondan beri büyütüyoruz. Ziraat Bankası'nın verdiği sıfır faizli kredilerle on beş yıldır bu işletmeler oldu. Çok kapanan da oldu. Evet. Ama endüstriyel işletmeler hala Türkiye'nin yüzde onu bile değil. Esas üreten bizim küçük çiftçimiz, küçük üreticimiz. Ve onlar hep sonradan değil, dededen, babadan hayvancılık yapan ve on tane ineğiyle geçinmeye çalışan ve köyünde mutlu olan insanlar. Ee, devlet politikası olarak Onları hep yüz başa çıkartarak ekonomik ölçeğe getirmemiz lazım o, o işletmeleri. Yoksa bin başlık işletme var, bunu beş bin baş yapalım, küçükler ölsün. E küçükler ne olacak? Yani onlar neyle geçilecekler? Olmaz. Yani devlet politikamız bizim aile işletmelerini büyütme amaçlı olması lazım. Ama nasıl büyütme? Verimli, e, hayvan refahını öne çıkartan, çevreyi öne çıkartan e, şekilde olması lazım.
Doğru.